Taylar start kim emrinde start verildi ve 96. Gazi koşusu başladı. 21 numaralı Mucize Kız 3,5 4 boy kadar geç çıkış yaptı. Orta kulvardan gelen 13 numaralı Maximus boy koşudaki liderliği alırken yarım boy kadar gerisinde. Şimdi ikincide dışarıdan gelen 10 numaralı Dalırmen giriyor. Temposu artıran 10 numaralı Dalırmen liderliği alıyor. 13 numaralı Maximus Boy ikinci de yarım boy 7 15 numaralı Rage of the Wind dışında 7 numaralı Captain Fantastic onu yarım boy kadar gelsin 14 numaralı Mystic Power bir boy kadar geride içeride 12 numaralı Hardmet bir buçuk boy kadar geride orta kulvarda 11 numaralı Final Dance onu bir boy gerisinde içeride 18 numaralı Zala Bey bir buçuk boy kadar geride 19 numaralı Zora yarım boy girdi, 2 numaralı Anadolu Guru daha sonra 4 numaralı iç kulvarda Orta Kulvar'da 4 numaralı Bolsi Rover onları takip ediyor. 1.5 boy kadar geride. Orta Kulvar'da 8 numaralı Çıksan daha sonra içeride 7 numaralı Kara Kraliçe yarım boy kadar geride. Orta Kulvar'da 1 numaralı Age of Fire onun 1.5 boy kadar gerisinde. 5 numaralı Bright Top 3 boy geride. İç Kulvar'a yakın 6 numaralı Cafer Bey daha sonra içeride. 3 numaralı Baba Şahin 1.5 boy kadar geride. 9 numaralı Çakırlar bu arada. Evet 10 numaralı Dalırmen yarışı bırakmak durumunda kaldı. İç kulvardan gelen 13 numaralı Maximus Boy koşunu lideri şimdi fark yarım boy kadar dışarıda. 7 numaralı Captain Fantastic ikincilikte. 1.5 boy kadar geride 14 numaralı Mystic Power yarım boy geride içeride. 12 numaralı Hardmet onun 1 boy kadar geride içeride. Zala Bey daha sonra dış kulvarda 11 numaralı Final Dance. Onların 1.5 boy kadar geride 19 numaralı Zoro daha sonra içeride. 4 numaralı Boss Hero 5 numaralı Bright Top 2 numaralı Anadolu Gurur içinde 20 numaralı Karakırıcı 1 boy kadar geride. 17 numaralı Sigoş içinde. 6 numaralı Cafer Bey yarı boy kadar geride dışarıda da 22 numara Secret Power sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. Farkı 2 boya kadar çıkardı 13 numaralı Maximus Boy Şimdi fark 3 boy kadar içeriden gelen 15 numaralı Rage of the Wind girdi dışında 11 numaralı Final Dance var daha sonra Orta kulvarda 7 numaralı Captain Fantastic 1 boy kadar geçti dışarıda 19 numaralı Zoro sırasıyla Son 400 metre 13 numaralı Maximus Boy önde giriyor 3 boy kadar geride dışarıda 11 numaralı Final Dance İkinciye fark farkı azaltıyor dışlarından 19 numaralı Zoro daha geriden 20 numaralı Secret Power 21 numaralı Mucize Kız geliyorlar Aralarından da şimdi 18 numaralı numaralı da takları var. Son 200 metre girdi içeride Maximus Boy'u dışarıdan 22 numaralı Secret Power yakadı. Mucize kız geliyor. Secret Power önde. 21 numaralı Mucize kız geliyor. 22 numaralı Secret Power lider. Koşuyu kazanıyor. 96. Gazi 22 numaralı Secret Power. Özcan Yıldırım'la kazandı. 21 numaralı Mucize Kız ikinci, 16 numaralı ikincilik için 16 numaralı Royal Baby, 17 numaralı Sigoş, 11 numaralı Final Dance'le fotoyu birlikte geçti. 96. Kuş, Gazi koşusunda 22 numaralı Secret Power, Özcan Yıldırım'la kazandı.